Şu anda Ünye Limanı'ndayız. Ee, Sayın Bakanımız göreve geldiği zaman bize Ünye Limanı ile ilgili çalışmaları hızlandırın, bir an önce Ünye Limanı'nı projelendirin ve hayata geçirelim talimatını verdi. Kum tarama gemisi var. sekiz metre derinliğinde buradaki zemini tarıyor. Taradıktan sonra zemin ıslah ediliyor. Arkamızda gördüğümüz betonarme yapı da bu ıslah edilen zemin üzerinde şu anda hareket halinde gördüğünüz vinçle beraber hareket eden sekiz metre, sekiz buçuk metre boyunda ve dört metre genişliğindeki bir ano denize indiriliyor. Ve denize indirildikten sonra da burada dalgıçlar vasıtasıyla e, denizin diplerinde bu kalıp kuruluyor. Yani bu kalıp kurulduktan sonra betonarme, beton dökme çalışmaları başlıyor. Dolayısıyla denizin içerisinde bu iskele yapımı bu şekilde ano ano devam ediyor. Üç tane gemi burada rahatlıkla e, rıhtıma yanaşabilecek duruma gelecek. Biz burada rıhtımı, mevcut olan rıhtımı yüz elli metre uzunluğundaki rıhtımı ikiye katlamış oluyoruz. Ve bu şekilde buradaki yük indirme bindirme noktasında da e, herhangi bir sıkıntı, zafiyet kalmamış olacak. E, o bakımdan burada şu ana kadar yirmi sekiz metre ilerlemiş bulunuyoruz. E, süratle bu işi sonunu, sonuçlandırıp e, burada daha hızlı ve daha fazla geminin yükleme boşaltma işlemi gerçekleştirilmiş olacak. Ünye'mize, ilimize, hepimize hayırlı uğurlu olsun.